Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri Özel Güvenlik Şirketi Blackwater'ın kurucusu, eski deniz komandosu Erik Prince ve batılı ortaklarının Libya'da ülkenin doğusundaki gayrimeşru güçlerin lideri Halife Hafter'e destek vererek, Türkiye'nin desteklediği Trablus'ta konuştuğu Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni devirme planı yaptığı ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri basınında yer alan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Libya Yaptırım Komitesi'nin yayınlanmamış 121 sayfalık raporuna göre Hafter'in 2019 Nisan ayında Trablus'a yönelik saldırı başlatmasından 10 gün sonra Erik Prince, Hafter ile Mısır'ın başkenti Kahire'de görüştü. 4 gün sonra ise dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Hafter'i destekleyen açıklamalar yapmaya başladı. Prince bir süre sonra Libya'nın doğusunda paralı askerler yolladı. Bunlara uçak, hücum bot ve siber saldırıya imkan tanıyacak altyapı sağlandı. Opus adı verilen 80 milyon dolarlık operasyon çerçevesinde Libyalı komutanlara suikastlar planlandı. Operasyonun planlama aşaması, yönetimi ve finansmanı için Birleşik Arap Emirlikleri merkezli 3 şirket kullanıldı. Blackwater ekibi, operasyon için Amerikan yapımı Cobra helikopteri satın almak için Ürdün ile temasa geçti. Ancak Ürdün'ün destek vermemesi üzerine helikopter alımı için Güney Afrika'ya yöneldiler. Ancak Halife Hafter, Cobra helikopteri temin edilemediği gerekçesiyle tepki gösterince Bingazi'ye gelmiş 20 yabancı paralı asker, tekneyle ülkeden ayrılarak 40 saat süren tehlikeli bir yolculuğun ardından Malta'ya ulaştı. Paralı askerler 2020 Nisan ve Mayıs aylarında önemli hedefleri yok etmek için Libya'ya geri döndüler. Ancak lejyonerlerin hava araçlarının Trablus'un hava savunma sistemlerine karşı etkili olamayacağı gerekçesiyle plan iptal edildi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.